Yine bir Aziz Nesin hikayesiyle Ne İyi Adam. <coughs> Pardon. Üçü de bir köydendi. Hem de hısım olurlardı. Biri bir valinin aşçısı, biri de bir müsteşarın bahçıvanı, biri de bir belediye başkanının odacısıydı. Köyden çıkıp ayrı ayrı kentlere dağılmışlardı. Biri 4, öbür ikisi de 5 yıl sonra Sıla'ya gelmişti. Köye dönüşleri aynı hafta içinde olmuştu. Valinin aşçısı köyde 20 gün kalıp işine dönecekti. Müsteşarın bahçıvanı harmanı kaldıracak, sonra gidecekti. Belediye başkanının yanında 5 yıl odacılık etmiş olanın bir daha köyden çıkmaya hiç niyeti yoktu. Köy kahvesinde toplanmışlardı. İsli tavana asılı lüks lambasını kahveci sandalyeye çıkıp kuvvetle pompaladı. Aşçı olanı tütün tabakasını kahvedekilere uzattı. Bahçıvan kahveciye seslendi. Rıza Çavuş, arkadaşlara birer demli çay yap. Üç ayrı kente gidip çalışan üç hemşeri köye dönünce birbirleriyle yarışa girmişlerdi. İkram yarışı, laf yarışı, görgü yarışı, geldiler geleli boyuna anlatıyorlardı. Üçü de birbirini alt etmek için yarıştaydı. Muhtar müsteşarın yanında bahçıvanlık edene hele anlat şu müsteşarı dedi. Bahçıvanlık eden kahvede her gece anlattığı müsteşarı bir daha anlatmaya başladı. Bizim müsteşar bir zehir canım. Valiye aşçılık etmiş olan. Vali Bey kadar olmasın dedi. Vali Bey barut hem de fitilsiz ateş alır öyle bir barut. Bahçıvan bizim bey kadar olmasın dedi. Yanına abdestsiz girilmez. Öbürü abdest ne demek? Bizim beyin yanına gusül abdestsiz aslan da giremezsin. O hiç bizim beyin yanına salavatsız girilmez. Salavat ne ki? Hatim indirsen vallahi bey yanına giremezsin. Müsteşar bey bir bağırır belli ki havan topu patladı. O hiç bizim vallahi Vali Bey bir bağırsa ki belediye başkanına odacılık edenin o gece hiç sesi çıkmıyordu. Muhtar ona sen neye konuşmuyorsun? A dedi. Senin belediye başkanı nasıldı? Odacı çok iyi bir adamdı dedi. Bizim belediye başkanı çok iyi bir adam. Muhtar olmaz bir kerem dedi. Hem belediye başkanı hem de iyi adam olmaz. Odacı olmaz olmasına ya bizim bey iyi adamdır dedi kahveci. Sen muhtardan iyi mi bilirsin dedi. Hiçbir zaman bir muhtarın bir belediye başkanının iyisi olmaz. İnanmazsan muhtara sor. Olur mu muhtar? Olmaz. Mümkünü yok olmaz. Ne muhtarın ne de kaymakamının Ne valinin ne belediye başkanının iyisi olur mu? Olmaz. Şu muhtar doğru sözlü bir adam. Muhtar sözünü sürdürdü. Olmaz, neden dersen belediye başkanı olsun, vali olsun bir iş yapar yapmaz mı belediye başkanıdır. İş yapacak, iş yapınca da beğenen olur, beğenmeyen olur, beğenen ses etmez, beğenmeyen bir demediğini bırakmaz. Belediye başkanı başka bir iş daha yapar. Kiminin çıkarına gelir, kiminin gelmez, işine gelen ses etmez, gelmeyen belediye başkanı batırır, çıkarır. Muhtar da böyle, kaymakam da, vali de, daha ötekiler de. Belediye başkanının yanında odacı duran bizim bey bir başkaydı dedi. İyi adamdı. Sen bir odacısın. İyi mi kötü mü sen ne bilirsin? Boş konuşma. Sana göre iyidir. Korucuya da bizim muhtarı sorsan iyi der demez mi? Der. Hiçbir zaman bir belediye başkanının iyisi olmaz. Olur olmasına ya kimse iyi demez. Müsteşarın bahçıvanı doğru bir laf dedi. İyisi olmaz. Valinin açısı da biz hiç mi belediye başkanı görmedik dedi. İyisi olmaz. Belediye başkanının odacısı dediğiniz hep doğru dedi. Olmasına olmaz. Gel gelelim bizim bey iyidir. Bir benim sözüm değil bu, herkesin dediği böyle. İlkin ben de sizin gibi inanmadım. Besbelli millet korkudan iyi adam diyor dedim. Ama sonradan baktım bir iyi adam ki hiç sorma. Şehirde her kime belediye başkanının odacısıyım dediysem esnafı memuru bizim beyi öve öve göklere çıkarıyorlar. Herkes ah ne iyi adam, ah ne iyi adam diyor. Şehir rezillik, hasta birçok ki hastayla konuşuyorsun, ne iyi adam, ne iyi adam diyor hastası. Onlar bile hiç böyle bir iyi adam gelmedi diyor. Ben de sizin gibi resmi adamın iyisi olmaz dedim. Olur olmasına ama kimse iyi demez. Muhtar gittikten sonra ardından iyiliği söylenir dedi. Ya iş başından çekilip gidecek ya ölecek. O zaman ulan ne iyi bir herifti derler. Kahveci sen ölünce muhtar dedi. O zaman söylersiniz bir ihtiyar. Gidenin iyiliğinden mi söylenir canım dedi. <clears throat> Yeni geleni kötülemek için bir laf, eskisi iyiydi ne demek? Anlayana şimdiki kötü demek. Belediye başkanının odacılığını yapan bizim beye ölmeden de herkes iyi der. İyi adam, iyi adam, bıktım gayrı bir gece kahvede otururken ne iyi, ne iyi. Bunun nesi iyi, neresi iyi? Geçim zor. Her bir şey pahalı, hastanelerde yer yok dedim. Bekçibaşı Ali diye biri var. Ötekilerin eline kalsak hep yandık. Onlar bizi bitirir. Yine bizim başkandan Allah razı olsun dedi. Belediye başkanının odacısı ne demek? Hanımefendinin sürüyle hizmetçisi neyse beyin odacısı da o. Odacı o demek. Bir belediye başkanı da o demek. Haftanın bir günü toplantı yapıyorlardı. Bütün müdürler orada bizim başkandan başlarında şu adama iyi iyi diyorlar. Nesi iyi diye aldı beni bir korku. <coughs> Beni bir merak sardı. Şunları kapıdan dinleyeyim dedim. Bir elektrik müdürü var. Baba yiğit bir herif. Başkanla elektrik müdürü bağırışıyorlar. Laflarını anlayamıyorum. Ya başkan 5 kuruş zam diye tepiniyor. Müdürle öbür üyeler zammı istemiyorlar. Üyelerden biri zam zam her bir şeye zam, bunun sonu nereye varır dedi. Bir üye de idareyi zarardan kurtarmaya başka bir yol bulmalı. Zamla olmaz dedi. Başkan zam diyor, başka bir şey demiyor. Akşama kadar çekiştiler. Sonunda belediye başkanı allem etti, kullem etti. Elektriğe 5 kuruş zam yaptı. Ertesi gün ağalar elektrik idaresi elektriğe 5 kuruş bindirdi diye gazeteler yazınca kıyamet koptu. Daha ertesi gün gazeteler elektrik müdürüne yazmadık yazı bırakmadılar. Herifi bir iyi alaya aldılar. Resmini çiziyorlar, yazıyorlar, şikayetler başladı. Belediye başkanına heyet geliyor. Adam aman diye <coughs> başkanın ayağına kapanıyorlar. 4 gün geçti. 5. günü başkan gazetecileri toparladı. Ben kapıdan dinliyorum. Elektrik idaresinin yaptığı zam yetersizdir dedi. Yanlış hesap Bağdat'tan döner. Biz her zaman halkın anlattı, anlattı, en sonu kilowatt başına 1 kuruş zam olacak dedi. Gazeteler belediye başkanının koca koca resimlerini bastılar. Kimi gördüysem belediye başkanından Allah razı olsun diyor bekçibaşı. Gördün mü dedi. Gördün mü? Başkan ne iyi adam. Ötekilerin eline kalsak yandık. Belediye başkanının odacısını dinleyenler kahveci, kahveci muhtar hepsi aşk olsun dediler. Aşk olsun, iyi adammış. Yalnız müsteşarın bahçıvanı ile valinin aşçısı ses çıkarmadılar. Odacı devrisi hafta toplantıya hep geldiler dedi.
Bu kez su müdürü ile çekişmeye başladılar. Dediklerini bir anlayabilseydim anlayamıyordum. Başkanın suya 15 kuruş zam yapmak istediği belli. Üyeler hep olmaz diyor. Başkan olacak diyor. Su müdürü idaremiz zarar etmiyor. Zam niye diyor. Başkan su borularını, muslukları hep değiştireceğim. Suyu şehrin ta öte başına götüreceğim diyor. Zam etmeden yapalım diyorlar. Başkan geç olur diyor. Akşamacek ter döktüler. Başkan hiçbirini dinlemiyor. Devrisi gün gazeteler yazdı ki suyun bir ölçeğine 15 kuruş zam yapılmış. Bu ne demek diye memleket ayaklandı. Gazeteler su müdürünü bitirdiler. İstifa etsin diye cayır cayır yazıyorlar. 3 gün geçti, başkan gazetelere bir ilan verdi. Hiç suya 15 kuruş zam olur mu? Ne demek canım suya 3 kuruş zam? Yeter. Muhtar aşk olsun herife dedi. Kahvedekiler teker teker aşk olsun dediler. Aşçı ile bahçıvan ses çıkarmadılar. Odacı millet başkan diyor, bir daha demiyor dedi. Aman ne iyi adam şu müdürleri, üyeleri görüyor musunuz? Zam üstüne zam, başkan olmasa milletin canını okuyacaklar. Muhtar yahu desene şu başkan olmasa millet yandı dedi. Yandı aa, olmazsa yandık. Aşk olsun, aşk olsun herife, iyi bir adammış. Müsteşarın bahçıvanı kaç para eder canım dedi. Bir dediğini yaptıramıyor. Bizim müsteşar olacak ki sen gör. Aşçı bizim vali de öyle dedi. Zam dedi mi zam tövbe yaptırır, dünya yıkılsa yaptırır. Ama başka yere göndereceklermiş, ama atacaklarmış. Hiç dinlemez, yaptırır odacı. Bizim başkanın dediğini yaptıramadığı nerede belli dedi. Elektriğe 3 kuruş, 5 kuruş derkene birbirine sonunda 20 kuruş bindi. Suya 3 kuruş, 6 kuruş derkene sonunda 30 kuruş yüklendi. Zam olmamış hiçbir şey kalmadı ki öyle bir adam, bir delikanlı başka birini başkan seçseler dedi. Mümkünü yok, millet seviyor, babamız diyor. Bir zora düştü mü, bir haceti oldu mu kapısına varıyor. Herkes aman diyor, ne iyi adam diyor. Başkasının eline düşse yandılar. Bu kez bahçıvanla aşçı da onlara katıldı. Aşk olsun vallahi, aşk olsun. Evet, Aziz Nesin'in bir hikayesini daha dinledik. Ne iyi adam. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hayırlı günler diliyorum.